De bu tür bir perspektiften bakmalarını öneriyorum. Yani sadece stratejik ve güvenlik odaklı, kendi ülkemizin çıkarları odaklı bir düşünce değil, küresel toplumu ve uluslararası toplumu da hesaba katan bir bakış açısı bence gerekli. Tam bu noktadan Türkiye siyasetini, Türkiye dış siyasetini incelemek bence çok önemli. Çünkü Türkiye dış siyasetinin değişiminde dikkat çeken noktalardan bir tanesi aslında bu reel politik, sert, katı, reel politik perspektifin bir noktada değişip yumuşak güç dediğimiz perspektifin biraz daha öne çıkması gibi bir durum söz konusu oldu. Dışişlerindeki mevcut geleneğin belli kırılmalara ve değişimlere uğraması aslında temelde daha idealist, daha toplum ve insan merkezli bir politikanın ilerlemesiyle başlıyordu. Dolayısıyla şöyle bir önerim var. Türk dış politikasını değerlendirirken de, genel olarak Suriye'yi değerlendirirken de lütfen sadece devletler üzerinden düşünmeyelim. Orada ölmekte olan insanları düşünelim. Şu anda acı çekmekte olan insanları düşünelim. Aynı zamanda oradaki mültecileri, topraklarını terk etmek durumunda kalan insanları da düşünelim. Türkiye dış politikasına hemen geri döndüğümde kendi iç siyasetimizdeki bütün çelişkileri bir kenara bırakıp Türkiye'nin insani olarak tutumunun çok doğru olduğunu baştan kabul etmemiz gerekiyor. Yani Suriye'ye Türkiye'nin insani anlamda müdahil olması ve Suriye'yi, Esad rejimini bu anlamda eleştirmesi ve Özgür Suriye ordusuna da bu anlamda insani anlamda destekte bulunması çok önemli.
Hı hı.
Türkiye dış politikasını bu anlamda sizin söylediğiniz gibi sıkıştıran nokta ise aslında uluslararası toplumun ve uluslararası siyasetin, uluslararası kurumların antidemokratik yapısı.
Hı. Çok önemli, evet.
Eğer insani müdahale perspektifine sahip olan ve daha demokratikleşmiş Güvenlik Konseyi'nde işte farklı aktörlerin, farklı ülkelerin oy haklarının da bulunduğu bir yapı olsaydı, o zaman biz uluslararası toplumun insani bir müdahalesinden bahsederdik. Çünkü Suriye'deki kriz, unutmamamız gerekiyor ki yine, yani kendi ülkemizin çıkarlarını bir kenara bırakıp tekrar düşünmemiz gerekiyor ki insani müdahaleyi gerektiren bir kriz. Fakat uluslararası toplum biliyoruz ki kendi çıkarlarına uygun olduğu yerlerde, söz gelimi Libya'da, belli işte siyasal ortam hazır olduğunda bu müdahalelerden kaçınmıyor ve bunları insani müdahale olarak adlandırmaktan da kaçınmıyor. Ama Bosna'daki trajediyi ve uluslararası toplumun, uluslararası kuruluşların orada yaşadığı korkunç hataları biliyoruz. Ben bu hataların belli bir ölçüde Suriye'de de yaşandığını düşünüyorum ve bu konuda Türkiye'nin insani bakışı ve insani duruşu her şeyden önce önemli. Ama arkasında uluslararası kuruluşları bütün diplomatik çabalarına rağmen Türkiye bulamadığında iç siyasete de yansıyan ciddi bir dış politika kriziyle karşı karşıya olduğunu düşünüyorum.
Bundan sonrası uluslararası ilişkilercilerin konusu.
O krizi biraz açar mısınız? Nedir yani dış politika krizi dediğiniz şey nedir?
Yani şöyle düşünüyorum. Aslında bu yenilenen Türkiye perspektifiyle birlikte dış politikanın değişiminde iki nokta belki söz konusu. Birincisi söylediğiniz gibi iç siyasetin dinamiklerini de değiştirmek üzere Türk dış politikasında belli bir değişim geçirmesi gerekiyordu. İlk evrede bu Avrupa Birliği ile ilişkilerin sağlamlaştırılması ve kuvvetlendirilmesi şeklinde tezahür etti. Ve hükümet Avrupa Birliği ve Batı'dan aldığı destekle içerideki demokratikleşme hamlelerini de daha kolay bir şekilde gerçekleştirebildi. Hepimiz biliyoruz ki bu destek olmasaydı bu tür hamleler kolay kolay gerçekleştirilemezdi. Bir diğer nokta ise değişimdeki kırılmanın ikinci noktası ise şu: dış politikada etrafımızda düşmanlarla çevrili işte bir ülke tasavvurunun olduğu, işte herkesin bize düşman olduğu, neredeyse işte bir tür işte jeopolitik konum gibi bir işte mübalağayla bütün dünyanın merkezinde Türkiye'nin olduğunun varsayıldığı ve bütün dünyanın da Türkiye'ye düşman olduğunun varsayıldığı bir dış politika anlayışından, bir güvenlik devleti anlayışından daha farklı bir anlayışa, yumuşak gücün daha fazla kullanıldığı, komşularla ilişkilerin daha iyi bir şekilde sürdürülmesine inanan bir dış politika anlayışına geçiş yaptık. Ama tam da sıkıştığımız nokta bu perspektifin işte kimi zaman sıfır sorun, kimi zaman stratejik derinlik olarak adlandırılabilir. Bu perspektifin zaman içerisinde özellikle Orta Doğu'nun ciddi sıkıntılarından sonra bozulduğunu gösteriyor. Ben bu bozulmanın sebeplerinden bir tanesinin özellikle Suriye konusunda işte uluslararası hukuk ve uluslararası toplum olduğunu düşünüyorum. Bu konudaki gelişmeleri eğer biz dünya siyasetinde sağlayamazsak bundan sonrasında da Suriye gibi hadiseleri yaşarız ve Türkiye gibi insani bir perspektif geliştirmek isteyen devletlerde, toplumlarda benzer sıkıntılar yaşarlar ve yalnız kalırlar diye düşünüyorum. Ha şöyle bir durum da var. Türkiye'nin biraz da Suriye meselesinde farklı noktalarda hadisenin içine çekildiğini de düşünüyorum. Şunu söylemek yanlış olur. Bizdeki dış politikadaki hamle tamamen insani bir perspektifle de ilerlemiyor. Tam benim eleştirim açısından da düşünecek olursak.
Hı hı.
Özellikle iç politikadaki eleştiriler ciddi bir şekilde bu insani perspektifi örtüp, baskılayıp bunu tamamen reddedip dış politikaya reel bir perspektifle bakmak gibi bir şeyi sonucu ortaya çıkartıyor. Bu da bence son derece sıkıntılı bir bakış. Ama burada Türkiye daha önce Suriye ile kurduğu çok sıkı ilişkiler dolayısıyla Ortadoğu'da nüfuz kazanma istekleri dolayısıyla, aynı zamanda Kürt meselesinin Suriye bağlamında değerlendirilmesi, özellikle son gelişmeler, orada belli silahlı güçlerin, Kürt silahlı güçlerinin oluşması bağlamında. Ayrıca PKK'nın genel olarak Arap Baharı motivasyonuyla hareket ederek Türkiye içerisinde de bir takım işte hareketlenmelere girişmeye çalışması ve Suriye'yi de burada bir şey olarak beslenebileceği bir kaynak olarak görmesi bakımından Türkiye kendisini reel anlamda da böyle bir krizin içerisinde buldu. Sıkışıklığın temelinin böylece iki sebebi olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi Türkiye'nin nüfuz çabaları, bir diğeri de uluslararası siyasetin ve sistemin iyileşememesi.
Hı hı.
Karamsar olduğum nokta şurası: Türkiye açısından, Suriye açısından birebir ve müstakil olarak düşündüğümüzde iyi gelişmeler, olumlu gelişmeler olabilir. Bunu bekleyebiliriz. Ama uluslararası sistem iyileşmediği müddetçe, demokratikleşmediği müddetçe, Birleşmiş Milletler'de, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde demokratik bir yapıyı oluşturamadığım sürece dünyadaki hiçbir krize, hiçbir zulme doğrudan ve doğru şekilde müdahale edebilmemiz mümkün olmayacak.
Evet.
Bazı ülkeler yalnız kalacak ve orada ciddi zulümlere maruz kalacak halk. Dolayısıyla benim karamsar olduğum nokta özellikle bu nokta.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Evet, ben bu arada hemen sorusu olan arkadaşımız var mı diye soracağım.
Ben de teşekkür ederim.
Eğer yoksa da özellikle benim soru yönlendirmek istediğim bir arkadaşımız olacak.
Ya da yorumu olanlar. Ya da
Hemen arkanızda sanırım sizin de <clears throat> bir program öncesi konuşuyorduk. Çalışmalarınız vardı. Ya yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok. Değil.
Sorunuz.